Gündem dışı üçüncü söz Çorum'un Bayat ilçesi Çukuröz köyünde meydana gelen yangın ile sonrasında yapılan çalışmalar ve alınması gereken önlemler hakkında söz isteyen Çorum Milletvekili Sayın Salim Uslu'ya aittir. Buyurun Sayın Uslu.
Saygıdeğer Başkanım, Sayın Milletvekilleri, Çorum'a bağlı Bayat ilçemiz Çukuröz köyünde meydana gelen yangın ve yapılan çalışmalar hakkında hem bilgi sunmak hem de bazı önermelerde bulunmak üzere söz almış bulunuyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Bilindiği üzere on dört Kasım Cuma günü akşam sularında yirmi yedi konut ve ahırın, köy konağı, su deposu ve bir iş yerinin tamamen yandığı elin bir e, felaket yaşanmıştır ve otuz ailemiz burada etkilenmiştir. Çok şükür ki burada can kaybı söz konusu değildir. Hayvan telefatı söz konusu olmamıştır. Çorum, Bayat, İskilip, Osmancık, Ankara Büyükşehir, Çankırı, Amasya, Kargı, Tosya belediyeleri ile Orman İşletme Şeflik ve işlet, İşletme Şeflik ve işletmelerine, İl Özel İdaresi'ne, on dört itfaiye, dokuz arazöz, iş makinesi, iki su tankı ve bir pikap ile müdahale eden tüm komşu kurumla, ilçelerin ve illerin kurumlarına buradan teşekkür etmek istiyorum. Sağlık Bakanlığımızda iki ambulans, iki doktor ve beş sağlık personeliyle olay yerinde bulunmuş ve burada tüm kamu görevlileri canhıraş bir şekilde özverili bir çalışma yaparak hizmet vermişlerdir. Sabah dört otuz sularında yangın bütünüyle kontrol altına alınmıştır. Burada bilhassa belirtmek istiyorum ki hem, hem kamu görevlileri hem belediye personelimiz e, özverili bir çalışma yapmış. Çevre köy sakinleri ve özellikle de Çukuröz halkı çok yoğun bir çaba göstererek aynı zamanda sosyal yardımlaşma ve dayanışma konusunda da cemil örneği bir davranış sergilemişlerdir. Kendilerine bu vesileyle hem teşekkür ediyorum hem de bu örnek e, çalışmaları e, nedeniyle e, teşekkürlerimi sunduktan sonra da geçmiş olsun dileklerimi yineliyorum. Kızılay burada çok seri bir şekilde hareket etmiş ve otuz çadır, yüz yatak ve iki yüz battaniye ulaştırılmıştır. AFAD ekipleri tarafından çadırlar kurulmuştur. Şimdi burada konteyner e, ulaştırılmıştır. otuz konteynerin kurulum çalışmaları başlamıştır. E, burada e, bulunan, Çorum'da bulunan Başbakan Yardımcımız Sayın Numan Kurtulmuş olaya anında müdahale etmiş ve e, bu müdahale sonucu gereken katkılar, yardımlar süratli bir şekilde vatandaşlarımıza ulaşmak üzere koordine edilmiştir. Bunun buradan çıkartacağımız iki tane önemli sonuç vardır. Bir tanesi şu: yangın mevsimi dışında da yangınlar ülke genelinde devam etmektedir ve bu nedenle yangın işçilerinin, ki rakamlar var, dört yüz seksen civarında Ocak ve Kasım ayında yangın çıkmıştır.
E, yani bir sonraki Kasım ayına kadar yangın işçilerinin sürekli hale getirilmesi, bilgi donanımlarının artırılması gerekmektedir. İkincisi de itfaiye teşkilatının, özellikle itfaiye teşkilatının belediyelerden ya da ormanlardaki itfaiye teşkilatının dağınıklıktan kurtarılıp tek elde toplanması ve bir ulusal ağ içerisinde yer alması gerekmektedir. Böylece silah, siyasi mülahazalardan uzak itfaiye teşkilatının daha etkin ve verimli kullanılması sağlanmış olacaktır. Kadrolu, mevsimlik, geçici ya da e, e, taşeron işçiliği gibi yapay statülerin mutlaka Avrupa Birliği normlarına, I L O normlarına, çağdaş standartlara göre yeniden dizayn edilmesi, A B pratikleri dikkate alınarak dizayn edilmesi e, gerekmektedir. Bu noktada da buradan ilgililerin dikkatini çekmek istiyorum. Dün burada sevgili hemşehrim Sayın Tufan Köse bir konuşma yaptı ve Çorum'un sağlığı bozuldu dedi. Doğrusu Çorum'un sağlığını ve sosyal barışı bozan düzenlemelerden iki tane örnek verdi. Bir tanesi hastanelerle ilgili. Sevgili Tufan Köse kardeşim burada olsaydı daha iyi konuşacaktım ama yüzüne ifade edecektim. E, mutlaka bu tutanaklardan haber olacak. Bir, Çorum'da yüz seksen tane e, poliklinik doktoru vardır ama buna rağmen yüz on sekiz tane poliklinik vardır. Doktor sayısına göre polikliniklerin düzenlenmesi eski hastanede yapım inşaatı devam eden barakalarda mümkündür. İkincisi, evet hastanemiz yapılmaktadır ve e, Ocak ayında başlayan hastane yapımı e, şu anda yüzde yirmisi tamamlanmış bulunmaktadır. Bu bittiğinde eski hastane bütünüyle e, birinci ve ikinci basamak sağlık hizmetleri olarak devam edecektir. Özellikle siyasi partili beledi-, farklı siyasi partilerden belediyeler arasında herhangi bir ayrım söz konusu değildir. Nitekim bizzat ben, e, Sayın Tufan Köse bunun yakın şahididir. Bizzat ben hem C H P'li belediyelere, hem M H P'li belediyelere, hem de AK Partili belediyelere adil bir şekilde kamu hizmetlerine yararlanması konusunda elimden gelen gayreti yaptım. En son Mecitözü Belediyesi C H P'lidir. dört yüz altmış beş bin liralık su borusu ve Oğuzlar Belediyesi'ne bir cenaze aracı gönderilmesini sağladım. Toplum yararına hangi belediyeye ne kadar verildiğinden çok hangi belediyenin ne kadar ihtiyacı olduğu önemlidir. Ve şu ana kadar Çorum'da dört bin yedi yüz on altı kişi toplum yararına çalışmadan yararlanmış ve Çorum'a otuz milyon yedi yüz yedi bin liralık toplum yararına çalışmadan bir bütçe transfer edilmiştir. Herhalde bununla e, övünmek, yeten, yetinmek hepimiz için e, daha önemlidir diye.
Teşekkür ederim. Sayın Uslu.